Tüm dünyayı etkileyen ve giderek derinleşen bir krizle karşı karşıyayız. Gıda krizi. Her gün gıda fiyatlarının artışıyla ilgili yeni haberlere uyanıyoruz. Küresel ölçekte yıllık gıda enflasyonu yüzde otuz. Türkiye'de ise bu oran yüzde doksan civarında. Ama bu kriz tüm dünyanın gıda tüketimi açısından alım gücünü düşürürken gelişmekte olan ve yoksul ülkelerdeki milyarlarca insanı açlığa ve yoksulluğa sürüklüyor. Krizin boyutu büyük. Dünya basınının son haftalarda en çok konuştuğu konu derinleşen gıda krizi. Öyle ki İngiltere'nin önde gelen yayınlarından The Economist dergisinin bu haftaki sayısı yaklaşan gıda felaketi manşetiyle çıktı. Derginin ana makalesi şu ifadelerle başlıyor. Ukrayna'yı işgal ederek Vladimir Putin, savaş alanından çok daha uzakta yaşayan insanların da hayatını mahvedecek. Hatta öyle bir boyutta mahvedecek ki o da pişman olabilir. Covid on dokuz pandemisi, iklim değişikliği ve enerji kriziyle halihazırda büyük zarar görmüş olan küresel gıda sistemi şimdi de savaşla ağır bir darbe aldı. Savaş nedeniyle Ukrayna'nın tahıl, ayçiçek yağı ve tohum ithalatı neredeyse tamamen durdu. Rusya'nınki ise tehlike altında. Bu da küresel açıdan çok kritik bir sonuç doğuruyor. Zira bu iki ülkenin gıda arzı tüm dünyada tüketilen toplam kalori miktarının yüzde on ikisine tekabül ediyor. Peki gıda krizi şu an ne boyutta? Tahıl fiyatları sene başından bu yana yüzde elli üç artmıştı. Hindistan'ın sıcak hava dalgası nedeniyle buğday ithalatını durduracağını açıklamasının ardından Mayıs ayında fiyatlar yüzde altı daha arttı. Fakat uzmanlara göre kriz sadece yükselen fiyatlardan ibaret değil. Önümüzdeki dönemlerde milyonlarca insanı çok daha büyük tehlikeler bekliyor. Rusya ve Ukrayna küresel buğday arzının yüzde yirmi sekizini, arpa arzının yüzde yirmi dokuzunu, darı arzının yüzde on beşini ve ayçiçek yağı arzının yüzde yetmiş beşini sağlıyordu. Lübnan ve Tunus gibi ülkeler tahıl ithalatının yarısını Rusya ve Ukrayna'dan sağlıyor. Libya ve Mısır gibi ülkelerde ise bu oran üçte ikiye kadar çıkabiliyor. Hatta öyle ki Ukrayna'nın tüm dünyaya yaptığı gıda ihracatı dört yüz milyon insanın beslenmesini sağlıyor. Ancak savaş bu gıda arzını engelliyor. Çünkü Rusya'nın bloke ettiği Karadeniz'deki Odessa limanı bu ihracatın dünyaya açılan kapısıydı. Şimdi ise Ukrayna'nın tahıl arzını ülkeden çıkarabilmek için yeni bir plan hazırlığı var. İngiliz The Guardian gazetesinin aktardığı bir habere göre Litvanya Dışişleri Bakanı ile İngiltere Dışişleri Bakanı arasında yapılan bir görüşmede gönüllü ülkelerin katılacağı bir deniz kuvvetleri koalisyonu ile Rusya'nın Karadeniz'deki blokajı kırılarak Ukrayna'daki tahılın ülkeden çıkarılması planı konuşuldu. The Guardian'a konuşan Litvanya Dışişleri Bakanı Landsbergis şöyle dedi. Zamanımız çok daraldı. Ukrayna tahılını ülkeden çıkarmak için Karadeniz'deki Odessa limanı dışında bir çaremiz yok. Dünyayı beslemek için bu tahıla ihtiyacımız var ve gerekli adımları atmak zorundayız. Küresel gıda krizi bütün ülkeleri tehdit ediyor. Küresel işbirliği için de görev uluslararası kurumlara düşecek. Bu krizle ilgili endişeli bir açıklama geçtiğimiz hafta Birleşmiş Milletler'den geldi. Birleşmiş Milletler Genel Sekreteri Antonio Guterres on sekiz Mayıs günü yaptığı açıklamada şöyle dedi. Savaş on milyonlarca insanı gıda güvensizliğinin sınırlarına itti.
Bu da yetersiz beslenme, geniş kitlelerde açlık ve nihayetinde kıtlığa yol açabilir. Birlikte harekete geçersek dünyada herkese yetecek kadar gıda var. Ancak bu sorunu bugün çözmezsek gelecek aylarda küresel gıda yokluğuyla karşı karşıya kalabiliriz. Küresel gıda krizi hakkında endişe duyan bir diğer kurumsa I M F. yirmi üç Mayıs günü Davos'ta Dünya Ekonomik Forumu açılışında konuşan I M F Başkanı Georgieva, Ukrayna'daki savaşın pandemi nedeniyle darbe alan küresel ekonomiyi daha da zorladığını ve dünya ekonomisinin İkinci Dünya Savaşı'ndan bu yana belki de en büyük sınavla karşı karşıya kaldığını söyledi ve ekledi. Gıda kıtlığı ve iklim değişikliğinin yarattığı tehditlerle mücadele için küresel işbirliğine gidilmesi şart. Öte yandan artan sıcaklıklardan ötürü üretimin düşmesi sebebiyle bu yıl buğday ihracatını yasaklayan Hindistan'a seslenen I M F Başkanı şöyle dedi. Gerçekten bu yasağı yeniden değerlendirmeleri için yalvarıyorum. Tüm dünya için çok zor bir dönemden geçiyoruz. Kendi vatandaşlarını beslemek zorunda olduklarını anlıyorum. bir nokta dört milyarlık bir nüfusları var. Ama önümüzdeki krizle baş edebilmek için küresel işbirliğine gitmek dışında bir seçeneğimiz yok. Giderek büyüyen gıda krizinin tek sebebi Rusya-Ukrayna savaşı değil. İklim değişikliği tarımsal üretimi her geçen sene düşürüyor. Daha Rusya'nın Ukrayna'yı işgali başlamadan önce Dünya Gıda Programı iki bin yirmi ikinin korkunç bir yıl olacağı konusunda uyarmıştı. Dünyanın en büyük buğday üreticisi olan Çin de geçtiğimiz yıl yağışlardan ötürü buğday ekiminin gecikmesi sebebiyle bu yılki mahsulün tüm zamanların en düşük seviyesinde olacağını söylemişti. Şimdi de dünyanın en büyük ikinci buğday üreticisi olan Hindistan'daki aşırı sıcakların yanı sıra Amerika ve Fransa'daki yağış düşüklüğü de buğday üretimini ciddi ölçüde etkiliyor. The Economist'e göre yeterli gıdaya erişim güvenliği olmayanların sayısı yükselen gıda fiyatları nedeniyle dört yüz kırk milyon daha artarak bir nokta altı milyara yükseldi. iki yüz elli milyon kişi ise açlık sınırında. Dergiye göre Rusya-Ukrayna savaşı uzarsa yüz milyonlar daha açlığa ve yoksulluğa sürüklenebilir. Tablo ne yazık ki çok vahim. Elimizdeki veriler tüm dünyayı etkileyen ve uzun vadede çözülemeyecek bu gıda krizinin doğuracağı korkunç sonuçları tüm çıplaklığıyla gösteriyor. Siyasi çekişmelerin, uluslararası anlaşmazlıkların ve ekonomik rekabetin giderek çetinleşeceği, ne yazık ki milyarlarca insan açlık ve yoksullukla boğuşurken iklim krizinin gezegenimizi yaşanmaz hale getireceği bir döneme giriyor olabiliriz. Ve hepimizi doğrudan etkileyecek gıda ve iklim krizleriyle mücadele edebilmek için bütün devletlerin muazzam bir işbirliğiyle hareket etmesi insanlığın elindeki tek seçenek.